Herkese selamlar dostlar. <clears throat> Yeni bir kazı kazan kartlarımızla sizlerle beraberiz. Neler aldık? Bugün az aldık. Bir tane mega altın aldık. Ve iki tane de altın gol aldık. Şöyle. Şuna da geleceğim sonra. Bunu almıştık, kazımıştık. Altın golden küçükten başlayalım. 2 atmışız. 3 atmışız. Hiç atamamışız ya. 4, 6, 3, 2. Bence bundan yakalayamadık ama. 4, 8, 6, 7, 5, 4. Evet, hiç atamamışız. Bunu hemen kenara alalım. Diğerine geçelim. 6 atmışız, 3 atmışız, 5, 6, 2 ve 4. 8 yemişiz. 6, 5, 7, 8, 3, 5. Bundan da alamadık. Altın gollerden çıkmadı. Hemen şöyle mega altınımıza geçelim. Hızlı hızlı kazıyalım. Sizlerin de şansları bol olsun diyelim. Bonuslarımızdan başlıyoruz. Bonuslarda bir şey yok. Sayılarımıza bakalım. Evet, şanslı sayılarımız 1, 3, 8, 7, 30 ve 18. Şanslı sayılarımız bunlar. Hemen sağ alttan başlıyoruz. 26. Yok.
16 yok. 22, 14, 20, 27, 9, yine 27, 13, 15, 21. Büyük ihtimal bundan da tutturamayacağız herhalde. 12, 23, 25, 11. Hep 20'ler çıkmış ya. 10, 28, 17, 19 ve 5. Evet, sağlık olsun diyoruz. Çıkan sayılarımız bunlar. Kazı kazanlardan bir şeyler alamadık. Ne kadarlık almışız? 100 lira buna vermişiz. 50, 200 lira verdik. 200 liramız gitti. Sağlık olsun. Bir dahaki sefere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şundan da bahsedeceğim. Bir de bundan aldık. Arkadaşlar, kazıdık. Videoyu almamıştım. Yeni çıkmış herhalde bu. Şöyle 1 milyar ödül yağmuru diyor. 150 TL tanesi. Bunu kazıdık. Bayağı da şey bu. Çok sayılar da var. <clears throat> 1 1 2 3 4 5 5 sıra var. Şöyle Mega'da 1 2 3 4 sıra var. Bunda kazanma şansın da var. Bak, 150 TL tutturmuşuz biz. Yani amorti kendini kurtardı. Bir sonraki kazı kazan kartlarımızda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın dostlar. Bunlar tavsiye değildir. Eğlenmek için kazıyoruz. Sakın unutmayın.